Çırmıhtı'nın girişinden itibaren rengarenk evler bugüne kadar her anlamda insanıyla, havasıyla, e, görüntüsüyle, şehriyle güzel olan Çırmıhtı'yı birazcık daha güzelleşmiş olarak görüyoruz. Devamında Lezzet Caddesi'ndeki çalışmalar, yine onun devamında Gündüzbey'deki çalışmalarla birlikte Çırmıhtı e, tekrar eski e, canlı ve güzel kimliğine kavuşuyor. E, gece gündüz demeden çalışan, gayret gösteren belediye başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyorum.
Tabii baharın gelmesiyle birlikte artık Yeşilyurt yeşillendi, kirazlarımız çiçek açtı. Şehirde bizim yapmış olduğumuz bu rengarenk Osmanlı pastel renkleriyle bir canlılık ve bir renkli bir görüntü oluştu. Bizler de hem tarihi tescilli olan binalarımızı korumak hem de Yeşilyurt'a farklı bir çehre kazandırmak, turizm potansiyelini arttırmak, dışarıdan gelen misafirlerimizin daha çok gezebilecekleri alanların oluşturmak ve var olan mevcut alanları da daha iyi bir hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten de çok güzel olmuş.